Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mega kumbarayı açacağız ama bundan önce kanala abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı ve tüm yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte basıyorum. Ben bir kere kırmıştım, üzgünüm. Pat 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 pat. Kesin 3-4 tanedir. <laughs> Aa, 4 taneymiş. Hadi bakalım. Aa, dur lan, hareketle yapacağız. Bu, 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 bu. Bitti ama. Evet, bitmiş. Ha, bir tane daha var. 5 parmak Süper Ender. Şunları hemen yapalım. Bu mega kumbara birazcık az olduğu için arkadaşlar bugün birlikte Brawl Stars'ta birazcık takılacağız öyle. Uuu, karabasan Nani gelmiş. Çok iyi kostüm değil mi ama? Görevlere bakalım. Yeni bir şeyler gelmiş. Bakalım. Günlük görevler mi yoksa sezonluk görev mi? Sezonluk görevler gelmiş. Görevler çok dolu arkadaşlar. Bunu biz bir canlı yayında bitirsek mi ki hepsini? Böyle bir canlı yayında. Neyse arkadaşlar. Bugün videomuz bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Bu videomuz kısa olsa da videomu video arkadaşlar. Hatta ve hatta bir şeye bakmam lazım. Haydi bakalım Jackie'ciğim. Haydi bakalım Jackie'ciğim. Haydi Jackie'ciğim. Mürekkep balığı. He. Birazcık daha mücevher, birazcık daha elmas toplamam gerekiyor. Bu arada benim güç puanım çok fazla. Birazcık arttıralım mı? 6 olanları da bir 7 mi yapsak? 6'dan düşük olan var mı? Bakalım. Olan yok. O zaman kalsın ya. Ya. Bugün arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay. Kulübümüze katılmak isterseniz katılın. Akşam müstakbel böyle bir grup işte. Kötü bir. Ben 3. sıradayım zaten. Ve herkes başkan yardımcısı. Başkan da hacker işte. Herkes bir aydan beridir girmiyor. Bak şu bir gündür girmiyor. Böyle bir grup arkadaşlar, yani ben gruptan çıkıyorum. Çıktım. Kulüp oluştur. Kulüp adı. AhmetYT. Değiştir şunu.
Ne yapsak? Açıklamaya yazalım. Gelir buraya yaparsa kanala gelirse buraya bakar. Yengen kupa. Abartmayayım zaten pek kişi gelmez. Uğurlu sayılarımdan biri yapayım. Uğurlu sayım yok. O zaman 3000 yapayım. Evet. Katılım. Kapalı, açık. Aile dostu. Açık açık. Neyse 1000 veriyoruz zaten, altının var bir sürü. Evet arkadaşlar, bugün videomuz kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.